Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Esprit'te yapmış olduğumuz kemi simüle ederken makine datası ile simülasyon etmeyi göstereceğim. Tabi öncelikle datamızı nereye yükleyeceğimizi, postumuzu nereye yükleyeceğimizi göstereceğim size. Belgelerim klasörüne girmeniz gerekiyor. Kullanacağımız dosya Puma MX 2600 ST. Belgelerim klasörüne girin. DP teknolojiye girin. Esprit data içerisinde post klasörünün içerisine yapıştırın. Ardından programımıza girebiliriz artık. Buradan seçeceğimiz modülü dik işlem mi, torna mı, telerezyon mu seçtikten sonra <coughs> menü geldikten sonra genel işlemden kurulumu seçmemiz yeterli. Boş alanda sağ tık yapıp aç dedikten sonra datada post klasörünün içerisine yapıştırdığımız klasörün içerisindeki makine setup'ına tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Birkaç saniye bekleyin. Ardından tamam deyin. Bu alanda stok belirlemesini değiştirebilirsiniz. Ardından katı simgeye tıklayıp simülasyona tıklayın. Play'e basmanız yeterli. Birkaç saniye bekleyin. Makine datasını okusun. Ve geldi. Stoğu kesit olarak da izleyebilirsiniz. Nasıl görmek isterseniz tercihten. Seçenek size kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi 5 eksen tornamız olduğu gibi çift aynayla karşımızda. İşleyeceğimiz parçayı da monte ettikten sonra takım yollarını belirleyip işlemlerimizi yapıp simülasyonumuza bakabiliyoruz direkt. Buradan evet parçamızı hazırlamış olduğumuz parçamızı işleme alıyoruz. Gördüğünüz gibi tornalama, kabası, finişi, ardından iç işlemi için delik kalemine giriyoruz. Üst işlemi bitirdik.
Finish'ini atıyoruz. Ardından delik kaba çalışıyor. Finish'ini, delik finish'i, kanal kalemiyle kanalın boşaltması ve genişletilmesi ve tabii ardından C eksen ile yapılacak işlemlere geçilmesi. Videolarımızın devamı gelecektir. Beğeni, yorum ve takiplerinizi esirgemeyin. Teşekkürler arkadaşlar.